Aile benim için çok önemli. Yani hastane de ailemin bir parçası. Dördüncü çocuğum gibi.
Pandemi gerçekleştiği zaman benim yeni doğmuş kızım on günlüktü. Ee, onun haykırışları, onun yakarışları, onun ağlaması, onlar tamamen gözümün önündeydi. Ee, ve belki de onunla özdeşleştirdim e, o anda.
Benim üstümde böcek var diyorum. Bana yaklaşmıyor. Ama her telefonda konuşmamızda baba üstümdeki böcekler gitti mi diye soruyor.
Çocuğumuzdan uzak kalmak çok zor oldu.
Yaklaşık bir buçuk aydır çocuklarıma sarılmadım. Benim gibi birçok sağlık çalışanı çocuklarından ayrı bir yerde, ayrı bir evde veya ayrı bir yurtta veya ayrı bir otelde kalıyorlar.
Yani bizi aile duygularından uzak bırakıyor. Ee, bu kötü bir şey.
En büyük problem sevdiklerinden ayrı kalmak.
Uzak kalıyorsunuz, ailenizden uzak kalıyorsunuz. Onun kokusu, onun gelişi, onun e, sana verdiği enerji, evdeki evdeki huzur. Öpemiyorsunuz, koklayamıyorsunuz.
Bu sürecin geçip e, kızım üstümdeki böcekler gitti demeyi sabırsızlıkla bekliyorum.
Bir duygu bütünlüğü, bir duygu seli içerisindeydim. Tamamen kendi çocuğumla özdeşleştiriyordum. Onun yatağına baktığım zaman çocuğumun odası, karyolası aklıma geliyordu. Onun ağlayışları, onun haykırışları ve onun annesine ne kadar muhtaç olduğunu ben orada hatırladım. Bunlar tabii ki insanı etkiliyor ama sağlığına kavuşturma isteği de hepsinin önüne geçti ve e, bunu başarabildik.